Bunu dağdan topluyorlar işte. Yok baba şimdi dağdan toplamaz. Yani. Süleyman ya. bundan daha şimdi de aşağı Yok baba de. Şibidin özdü. Şimdi özdü. Süleyman Şividin. bundan alacak unutma. Tamam. tamam normal süt bu bunun olan da var da. Bundan evet. Ne kadar <addikSC1> da 12 kilo 12 kilosu 25 Yeah, really. lover, demeler gelip, <laughs> Baflar, hmm. Bakın, yok. Demeler geldi bütün burada, boşalmış. Burada ne Şerafete ya bırak. Boyda bir <laughs> denemek. Şerafet gelip, sen Allah'ız ha? Allah sizi Allah'a gönder. Bakın bu Yok bakınma. Maşallah, ben yalan